Bunları ailenize de öğreteceksiniz.
Cumhuriyet Üniversitesi Teknokent Sivas'ta 28 firmaya Ar-Ge ve yazılım hizmeti verdi. Sevgili izleyenler, Teknokent Genel Müdürü Yardımcı Doçent Doktor Serdar Mercan yaptığı yazılı açıklamada Cumhuriyet Teknokent'in bölgesinde emin adımlarla ilerlediğini ve buraya bağlı ofislerin, şirketlerin tarafından rağbet gördüğünü ifade etti.
Cumhuriyet Üniversitesi Teknokent Sivas'ta 28 firmaya Ar-Ge ve yazılım hizmeti verdi. Ar-Ge ve yazılıma dayalı katma değeri yüksek ürün ve hizmetlerin üretilmesini sağlamak amacıyla 2011 yılından bugüne kadar çalışmalarını devam ettiren Teknokent bünyesinde bugün 28 firmaya hizmet verildiğini aktardı.
Çalışmak isteyen sanayici, iş adamları için ilk başvuru adresimizdir. Aynı zamanda akademisyenlerimizin bilgi, birikim ve tecrübelerini doğrudan sanayiye ve ürüne aktarabilecekleri ilk adres de yine Cumhuriyet Teknokent'tir.
Cumhuriyet Teknokent bünyesinde 2013 yılında kurulan Teknoloji Transfer Ofisi'nin proje yazım ve takibi, ulusal ve uluslararası destek programları hakkında bilgilendirme, fikri ve sanayi mülkiyet hakları hakkında bilgilendirme ve yönlendirme hizmetleri sunduğunu dile getiren Mercan şunları kaydetti.
Sağlamak amacıyla 2011 yılından itibaren hizmetlerimize devam etmekteyiz. Cumhuriyet Teknokent olarak bünyemizde 28 firmamız bulunmaktadır. Bu 28 firmaya baktığımızda ise ağırlıklı yazılım firmalarından oluşmaktadır.
Cumhuriyet Üniversitesi'nde okuyan öğrencilere kolaylık sağladıklarını da aktaran Mercan sözlerini şöyle sürdürdü.
Yeni binamızda nitelikli ofis alanları ve destek hizmetleri imkanları yine sunulmaya devam edecektir.
Kalandar Soğuğu filminin senaristi Bilal Sert İletişim Lisesi'nde öğrencilerle buluştu. Efendim, film hakkında öğrencileri bilgilendiren Sert, öğrencileri